Üçgen börek için dört adet taze yufkamız olması gerekiyor, yumuşacık. beş yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, iç harcı için iki yüz gram beyaz peynir, yarım demet maydanoz, sosu için bir şişe maden suyu, üzeri için ise bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı yoğurt. E, sosunda sadece düşünün e, maden suyumuz var. E, yani üzerine şey yapmak için, bulamak için. Ama e, yufkaları ıslatmak için ise tereyağımız. Hemen eritelim mi Serpil? E, ve sıvı yağımız var.
Hemen alıyorum canım.
Şöyle. Sosu çıtır çıtır olması için hemen Serpil'cim bir kaşık alayım.
Sana bir kaşık a, çatal verdim ayol.
Hı. Olsun, düşürür herhalde. Hı. Ve yağımızı koyuyoruz. Şöyle.
Gel canım oraya.
Hemen onu eritelim burada. Ben de sosunu şöyle yap.
Yok, onu sana vereceğim. Bu benim.
Hı, tamam.
Sonra bunu da batıracağız.
Ha, en son aşamada bulayacağız.
Hı hı.
Bunu da ezelim.
Onu da alayım ben senden.
Hı hı, yoğurtla bir sos yapacağız.
Yoğurt, yağ, yumurta ve şey yağ sen süreceksin.
Hı hı. Şöyle güzelce aldık. Çıtır çıtır, yumuşacık bir börek tarifi yapacağız şefim.
Ben de şunu. Hoppa.
Evet.
Hanımların vazgeçemediği.
<laughs> Evet.
Börekle hamur işiyle aran nasıl?
Fena değil.
Şurada ezelim Serpil'cim. Nasıl?
Siz şöyle geçin.
Fena değil. Evet.
Yapıyor musunuz peki?
Yapıyoruz evet. Börek falan çok yapıyoruz.
Elde açma mı yaparsınız?
Elde açma e, tabii onun ustası farklı şimdi onun.
Hmm.
Evet, onun marifeti biraz daha farklı.
Biz diyorsun daha hazır şeylere mi?
Evet, biraz daha hazır ürünlerde.
Şöyle bunu da Serpil'e vereyim.
Alacağım.
Şöyle yağımız eridikten sonra şefim sizden şuraya koymanızı isteyeceğim.
Tabii.
En son aşamada da sodamızı bulayacağız. Şöyle iki katlı yapacağız. Dört tane yufkamız var. Dolu dolu bir tepsi. Çok da bereketli bir tarif. Şöyle yufkanın inceliğine bakar mısınız? Vallahi yufka yapan da sanat işliyor gibi bir şey yani. Evde nasıl yapacağız bunu şefim?
Yufka evet.
Değil mi? Zor şeyler bunlar yani.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
O yüzden mahalledeki yufkanızın kıymetini bilin. Değil mi şef?
Kesinlikle. Hani her ustanın, her ürünün ustası farklı gerçekten.
Aynen öyle. Çorbamız ne durumda?
Çorbamız birazdan hazır olur.
Çorba vallahi yemek oldu.
Ispanaklarımız
Bakar mısın? Yanına e, güzel bir kase yoğurtla mis gibi bir yemek oldu.
çok güzel. Evet, mis mis gibi gider.
Vallahi çok başarılı.
Limonu da sıktı şef.
Limon da sıkıldı mı içerisine?
Nermin.
Evet, evet, limon limon da sıktık biraz.
Hmm. Birazcık ekşi olursa daha iyi olur dedi şefimiz.
Hafif bir ekşilik. Evet. Evet.
İçerisine mahoşluk vermek adına e, gördüğünüz üzere limonu da sıktık ve burada da yağımız eridi. Şöyle artık bence bunun içine dökebiliriz. Çok fazla kaynatmayalım.
Burada yoğurt da peynir görevi görüyor. Çok lezzetli bir tat veriyor sosun içerisinde. Mutlaka, teşekkür ederim şefim, sağ olun. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şöyle bakın.
Şef bıçağını ne güzel kesiyormuş.
İyi mi?
Vallahi.
Şöyle güzelce çırptık. Yağ, tereyağı ve sıvı yağ, bir de bir kase yoğurdumuz vardı. Bunu bu şekilde bütün yufkalarımız ısınacak şekilde üzerine süreceğiz. Sonrasında diğer yufkamızı da üzerine kapatacağız. O çıtır çıtır, hem pratik hem de beş çaylarının aranan tarifini yapıyoruz. Hem şefimin tarifleri çok başarılı ve lezzetli. Ben de araya şöyle pratik bir börek koyayım istedim şefim.
Hamur işinde gerçekten iyisiniz ama takip ediyorum sizi, evet.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Çok güzel.
Ya hamuru seviyoruz şefim. Diyorum ya, her ne kadar bazen tutmasa da. <laughs>
Bazen derken iki yüz beş bölümde bir tanecik.
Arada bir.
Değil mi? O kadar olur yani, haklıyız. Şöyle.
O da şef canlı yayından çıktık. Hamuru mayalandıramadık. Vakit yok.
Vakit yoktu gerçekten, ondan oldu. Dinlenseydi güzel açılırdı. Şöyle bakın, diğer yufkayı da üzerine kapatıyoruz. Şöyle, vallahi hayat kurtarıyor bu yufkalar. Bunu yapıp yapıp böyle dolaba da atabilirsiniz fazla fazla. Şöyle. Şefim siz fırçayla sürebilirseniz sizi de işin içerisine dahil edelim.
Tabii. Tabii tabii.
Hızlı hızlı yapalım. Ben size yardım edeceğim şefim. Siz de bana yardım edin. <laughs>
Tabii ki. <laughs>
Şöyle. Ee, üzerine de güzelce yayıyoruz. Şimdi ben peynirli harcımı da şurada bir harmanlayayım şöyle. Serpil'cim doğradı. Efsane bir iç harç yaptık. Maydanoz sevmiyorsa çocuklarınız onun yerine kaşar peynir rendesi kullanabilirsiniz. Benimkiler hiç sevmez. Çocukların maydanoz sevmemesi nedir şefim Allah aşkına?
Evet, çocuklar çünkü hani küçük yaşlarda hakikaten e, bazı şeyleri hiç sevmiyor ama aslında sevdirmek lazım.
Kesinlikle katılıyorum.
Çünkü çoğu vitaminli ürünler.
Hı. Neyle yapayım?
Ne aradın?
Kesme işini.
Kırmızı bıçak bence daha güzel yapar. Aha. Yo yo düz olan.
Tamamdır. Şöyle içine bırakabilirsiniz şefim.
Şöyle,
Şöyle ortadan bakın bölüyorum.
Evet.
Sonrasında şöyle şeritler yapalım. Nasıl serp?
Yukarıya da gelseydin keşke. Neyse olsun olsun. Ha, tek seferinde böyle pişt diye.
Şöyle. Oraya şimdi uzanmayayım dedim.
Şuraya da sodamızı açayım ben.
Aynen.
Şef rica etsem bana onu ver, sodayı verir misiniz?
tabii hemen vereyim.
Şöyle bakın, çok pratik yöntemli. Hemen sarma işlemini yapacağız. Şöyle şuraya koyuyoruz. Şefim de bana yardım edecek. Muska şeklinde saracağız şefim.
Tabii ki. Tabii ki.
Şöyle.
Hepsini ben bir koyayım bol peynirli harcımızı.
Ben de yumurtanızı kırayım.
Vallahi şefim çıtır çıtır.
Evet.
Birazdan beraber yiyeceğiz program sonunda. Aç mısınız?
Ee, bir şey yemedik, evet.
İyi, süper.
Yani bunlara sakladım. Hatta sizin böreğinize.
<laughs> Tamam, harikayız. Şöyle mıska şeklini verdik ve bunun püf noktası en son aşamada bakın. Şöyle suyumuzun içerisine müda- müdahil olması. Evet. Şöyle alıyorum. En son aşamada da yumurta sarısını süreceğiz. Ellerinize sağlık şefim, çok güzel olmuş.
Sizin de efendim. Teşekkürler efendim.
Şöyle.
Bu da hazır.
Yani böyle yapabilirsiniz. Normal e, sigara böreği şeklinde de sarabilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize göre ve görüntü itibariyle nasıl gözükmesini istediğinize bağlı. Harika oldu. Hemen alayım şefimden. Şöyle.
İyi yaşa.
İyi yaşayın hocam. <clears throat> Şöyle.
Ben şöyle sıkıştırayım mı Nermin?
Dikkat edelim. Virüs ilerliyor vallahi, Allah muhafaza. Şöyle vereyim şefim.
Ben peynir koyayım isterseniz.
Çok dikkat etmemiz gerekiyor biliyor musunuz? Ee, durumlar, vakalar hep artmış. Artık ne yapacağız bilmiyorum. Nasıl atlatacağız, nasıl geçireceğiz bu zorlu günleri? İnşallah şey diyorlar ama artık herkes geçirip bitirecekmiş Serpil, Allah nasip ederse.
İnşallah bize gelmesin de.
İki ay içerisinde bitiyormuş. Öyle diye duydum. <laughs> Ne bileyim, haberlerde öyle diyorlar işte.
Kim dedi ki onu? Demiş. İnşallah.
Evet, bir su isteyecektim valla. Benim damağım kurudu. Şöyle.
Sen böyle koy, ben yerleştireceğim onları.
Evet.
Hı.
Şipşak yapıyoruz. Bakın bir elin nesi var, iki elin ne derler sesi var.
Sesi var.
Harika oldu. Şimdi şöyle hemen diğer yufkamızın yarısını da kesiyoruz. Evet.
Şu elinizin altını bir alayım mı Nermin? Şu maydanoz.
Yok, gerek yok.
Böreğin üstünde kalıyor ya. Şimdi tek tek alıyorum.
Heh.
Almayayım diye.
Şöyle hemen bu tarafa çeviriyoruz. Buyurun şefim. Hemen dolduralım. Vallahi bakın şefim de yani bilmiyorum bilmiyorum diyor.
<laughs> Bol malzemeli.
Daha yatkın değilim diyor. Vallahi şıkır şıkır yaptık. Neydi eşinizin ismi?
Ee, lale.
Lale Hanım, siz bence mutfağa sokun. Böyle buzluk böreği yapsın size bol bol. Misafir geldiğinde hazır hazır yersiniz. Bak gördünüz mü ne yaptım şefim?
Ben şu an Lale Hanım'ı duyuyorum. Nermin şey diyor. Nermin Hanım hiç öyle değil. Çok dağıtıyorlar mutfağı. <laughs> Nermin, Lale Hanım'ın dış sesi.
<laughs>
Ama hakkını yemeyeyim.
Yapma.
Güzel yemekler yapıyor. Hani o da o da Ağrılı.
Nereli Lale Hanım?
Evet, Ağrılı.
Ağrılı mı o da?
Hemşeri.
Hmm.
Evet.
O zaman tabii ki yemekler efsanedir şefim.
Ama hakkını yemeyeyim. Evet. Güzel yemekler yapıyor.
Değil mi?
Evet. Yani onun için mutfağa hiç girmeme gerek kalmıyor.
Anne burada mı?
<laughs> Anne burada, evet. Anne de burada.
Hmm, anneden tabii küçükten gördünüz.
Evet, evet.
Annenin en güzel yaptığı ağır yemeği hangisidir efendim?
Aslında şöyle yapardı Nermin Hanım. Eskiden tandır yemekleri, tandır ekmekleri pişirirlerdi.
Hı hı.
Ee, akşamdan bu derin güveçler var. O güveçlerin içine kemikli kuzu eti ve buğday yapardık.
Hı hı.
Böyle buğdaylı kemikli
Hı hı.
Kuzu eti.
keşkek sabaha kadar kalırdı bu o közde.
Hı hı. Değil mi, ne güzel olur o keşkek.
Evet. Evet, o onun onun tadı bambaşka.
Ya Afyon'da da yedim.
Hakikaten.
Çok güzeldi hafta sonu.
Hakikaten bambaşka.
Hatta şey dediler, e, Afyon'a gidince keşkek işte haşhaşlı katmerini falan yiyin. Hakikaten sağ olsun. O otelimizdeki yetkililer de çok bol bol ikram ettiler ama keşkeği efsaneydi gerçekten keşkek.
Gördüm.
Nermin Hanım, bu arada ben de
Kahvaltıda yiyordum.
Vallahi.
e, bir
<laughs> Kahvaltıda yiyorlarmış onlar.
Vallahi kahvaltıda yiyordum.
iki ay önce Afyon'daydım. Ben de Afyon'dayım.
Hı hı.
Gastro Afyon vardı.
Evet, Gastro Afyon'a bayıldım.
E, evet. E, yemekleri gerçekten çok güzel.
Çok güzel bir şey.
Özellikle bir kabağı var.
Hı hı.
Bal kabağı.
Getirdi.
Tatlısı.
Tattım tattım hocam.
Tattınız mı? Çok hakikaten efsane.
Tattım hocam. <laughs> Harikaydı.
Efsane. <laughs>
Serpil, onları yapalım mı? Gerek var mı?
Ee, ya iki taneyi daha isterseniz koyalım.
Sığdıramayacağız. Oyalayacak elimizi ama onu bence açalım, yayalım.
Tamam. Tamam. Şöyle açayım ben hemen.
Hiç iç harcı da kalmadı çünkü.
Ha, okey, tamam.
Bir tane yapalım isterseniz.
Bir tanesini yapalım.
Ha, bir tanesi ikiye katlayarak daha mantıklı
Ha, bir tane harç, harç bir tane yeter.
Hı hı.
şef valla.
Şöyle bir tanesini yapalım hemen. Sosumuz da bolca var. Onu da birazdan diğerinde kullanırız. Şöyle. Şefim size fırçayı vereyim.
Hemen aldım.
Güzelce her yerine sos gelecek şekilde ıslatıyoruz. İçerisindeki yoğurt böyle peynirli e, görevini de görüyor. Gerçekten çok güzel yakışıyor tereyağıyla özleştiği için. Ben yoğurdu çok severim. Böreklerin içerisinde şefim.
Yoğurt yakışıyor böreğe gerçekten.
Hı hı.
Hem farklı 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 bir lezzet veriyor çünkü.
Her yerini güzelce yağladık. Şöyle kapatalım şefim.
Şu kat kapatalım.
Tutarsanız siz de. Şöyle. Tamamdır. Üzerine de hemen sosumuzu gezdirelim. Hem de sosumuz ziyan olmamış olur. Evet. Güzelce sosumuzu gezdirdik. Şöyle ben hemen elimi. Harikasınız şefim.
Rica ederim efendim.
Ben de dilimleyeyim. Bakın evde de bu şekilde rahatlıkla yapabilirsiniz. Tamamdır. Hemen harcımızı dolduralım. Şefim de benim gibi bol bol koydu. <laughs> Yettiremedik. Elimiz bol, Allah'ımıza bin şükür, değil mi şefim?
Bol kepçeler.
Evet.
Bir daha bu sene yapılacak mı şefim Afyon'da?
Ee, evet bu sene evet bu sene yine var.
Gastro Festival.
Eğer pandemi izin verirse bu sene e, Gastro Afyon.
Hı hı. Evet dediler. İnşallah bu sene denk geliriz.
Siz de davet ederiz inşallah gelirsiniz.
Tabii ki tabii ki seve seve. Şöyle.
Bütün böreklerimizi hızlı hızlı sardık ve dolu dolu bir tepsi çıkardık. İyice sodaya buluyoruz. Tamamen lezzetli, çıtır çıtır bir tarif olacak. E, bu şekilde hazırlayıp buzluğa atın. Sodayı son anda e, pişireceğiniz zaman kullanırsınız. Bunu da dediğim gibi buzluk böreği olarak da saklayabilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor buzluğun içerisinde. Misafir gelince iyi oluyor şefim.
Hazır mıyız?
Kesinlikle hızlı ürün.
Hazır. Şipşak bir tarif. Aslında banyolu tarife de benziyor.
Hı hı. Hı hı.
Yapmıştık banyolu börek.
Evet.
Sodanın içerisinde bekletip. Oh vallahi bak şipşak yaptık. Tam dolu bir tepsi elde etmiş olduk. Buyur Serpil'cim. Ee, şimdi üzerine hemen şuraya sen istersen al.
Yumurta sarısı.
Ben de yumurta sarısını süreyim.
Burada şey bu.
Heh, onu ben alayım şey.
Fırça vereyim.
Evet evet, o fırçayı bunun içine.
Bir tane de peçete. Şöyle elimi ona bir sileyim istersen.
Temiz.
Aha. Şimdi şöyle güzelce üzerine yumurta sarımızı sürüyoruz.
Çorbamız ne oldu?
Çıtır çıtır olmasını sağlayacak. Dilerseniz susam, çörek otu da e, lezzetlendirir şefim.
Susam çörek otu, evet.
Ben koymadım ama ister miydin?
Sizin çorbada, yo, sizin çorbada efsane gözüküyor şu an.
Çorba da oldu sayılır.
Gözüm kenardan kaydı çorbaya. Vallahi şöyle bir kapağını açalım mı?
Şöyle bir bakalım. Evet.
Of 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 of. Ekrandaki görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Vallahi efsane, efsane. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda tam bir kış çorbası, sağlık çorbası diyebiliriz. İçerisinde bütün kışın en güzel lezzetleri, ıspanağımız, soğanımız, ondan sonra nohutumuz, mercimeğimiz, buğdayımız, daha ne olsun efendim.
Mercimek, evet, buğdayımız, evet.
Bütün güzellikleri bir tencerenin içerisine topladı şefim. Salçayla soğanı kavurup lezzetlendirdik ve reklam arasına gidecek miyiz? İkinci şifreyi vereyim mi? Dönüşte verelim. Reklamın dönüşünde ikinci şifremizi vereceğiz. Şöyle güzelce.
Börekler gayet güzel görünüyor.
Beğendiniz mi?
Çok güzel görünüyor. Elinize sağlık. <laughs>
Birazdan yiyeceğiz şefim. Abiye de ikram edeceğiz. Madem abi öğretmiş, sanatı abi bize gösterdi. Abiye de böyle güzel bir sofra hazırlayacağız birazdan.
Evet. Cafer Usta tatlı da çok iyi, evet.
Öyle mi Cafer Ustam?
Evet.
Künefe yapar mısınız?
Cafer Usta bayağı.
Künefe isterim ama bak. <laughs> Börek fırında mis gibi kokusuyla beraber şöyle bir stüdyoya salalım. Aman Allah'ım, bakar mısınız? Çıtır çıtır bir tablo şu an ekranda. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında altı yüz bir ayarda veya fanlı olarak pişirebilirsiniz. Biz fanlı olarak tercih ettik.
Güzel olmuş.
Oradayken hemen bir böreği çekelim mi? Şu güzelliğe bir bakar mısınız?
Vallahi.
Kıymetli izleyicilerim.
Maşallah.
Ee, çok kolay, şipşak, sadece yoğurt, e, tereyağı ve sıvı yağdan oluşan bir sosu vardı. Sonrasında e, maydanozlu bir peynirli harç yaptık. Yufkamızı iki kat güzelce sosladık ve şeritler halinde dilimleyip şefimle birlikte muska şeklini verdik. En son aşamada önce sodaya, sonrasında da yumurta sarısıyla birlikte taçlandırdık ve şu an fırından çıkmış, nar gibi kızarmış bir tarif.
Çok güzel görünüyor, evet. Elinize sağlık.
Evet, çayımızı hazırlayabiliriz şefim. Şipşak bir börek tarifi yaptık. Kanal yedi ekranlarında tamamen Kanal yedi izleyicilerine özel. Bakın bunu önceden yapın, buzluğa atın. Misafir geldiğinde sadece sodaya bulayıp üzerine yumurta sarısı sürün ve
Ekmekler açalım.
Onu vereceğim şimdi sana şef.
önceden ısıttığınız yüz seksen derecelik fırında pembeleşene kadar pişirin. İncecik bir hamuru var. Gerçekten çok başarılı. Ama e, lezzet olarak da çok seveceksiniz. Sadece peynirli değil, patatesli, kıymalı, ıspanaklı.
Kıymalı, evet. Kıymalı da çok lezzetli olur, evet.
Tabii tabii neyle istiyorsanız bu tarife göre hazırlayabilirsiniz. E, bu arada Afyon'da birçok teyze ile tanışma fırsatım oldu. O kadar tatlılar ki buradan hepsine kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Sohbet ettik, muhabbet ettik. Kendileriyle tanışma fırsatım oldu. Hepsi çok tatlı. Rabbim hep diyorum sağlıklı, hayırlı yaşamlar nasip etsin.
Amin.
Amin.
Ee, Allah elden ayaktan düşürmesin inşallah efendim hiçbirimizi. Duamız bu yönde değil mi şefim?
Amin, evet, kesinlikle.
Hep e, rahmetli dedem, babaannem, anneannem şey derdi. Üç gün yatak, dördüncü gün toprak ne kadar önemli bir şey. Kimseye yük olmamak adına değil mi efendim? Annem de öyle şimdi dua ediyor ama hayırlı ölüm istiyoruz tabii ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.